Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomu çekiyorum. Hadi başlayalım. Bugün sizlerle on ikinci geceyi anlat. Size on ikinci geceyi anlatıyorum. Bu kitap çok sevdiğim, yani bir günde okuduğum bir kitap. Bu kitabı size tavsiye eder miyim? Tavsiye tabii ki de ederim. Bütün kitaplarını tavsiye ederim. Çünkü kitapların içinde bilgiler ve bizi e, e, mutlu edecek ya da sevindirecek gibi fantastik şeylerimiz var. Ben genellikle fantastik kitapları severim. Hadi başlayayım anlatmaya. Bu kitap e, bir kadının, bir bayanın kardeşinin, e, bu kadının kardeşinin e, bir gemide yer aldığını ve yer aldığı zaman o geminin kaza yaptığını ve e, kardeşinin çok, yani ablasının çok üzüldüğünü anlatıyor. Ee, sonra bu bayan eskiden çok zenginlerken biraz böyle paraları azalıyor. Çünkü o ara kardeşi mesela kardeşini kurtarmaya çalışan doktorlara bir sürü para ödüyorlar ama kardeşi kurtulmuyor diye biliyorlar. Ama kardeşi gerçekte kurtuluyor. Başka bir adamın kılığına girip onun gibi davranıyor ve o adamı bir yere hapsediyor. Bu adamı hapsedince e, çok şey oluyor. Böyle biraz utanıyor, biraz üzülüyor ama bunu yapması gerektiğini düşünüyor. Tabii bunu düşündükten sonra hemen saraya gidip e, e, kralın işlerini hallediyor. Kralın işlerini hallederken krala aşık oluyor ve onunla evlenmek istiyor. Ama bunu söylemiyor. Ben bir bayanım diyemiyor. Böyle de diyemediği için de e, bunu bekliyor ve uygun bir fırsatta uygun bir fırsatta ona bunu açıklayıp onunla evlenmek istiyor. Bir gün bu kral balo, yani balo e, baloyu baloya hazırlanıyor ve kendi evinde, yani sarayında balosunu hazırlıyor. Herkesi davet ediyor ve herkesi davet edince de tabii e, onun hizmetkarlarını da davet ediyor. Hizmetkarlarından e, e, size bahsettiğim adamın kılığına giren bayanın e, bayan da geliyor ve Orada daha fazla şey orada bekliyor ve krala bakıyor. Krala bakınca da oradaki bakıyor ki oradaki kız kardeşi. Hemen krala bakıyor ve kralın ona böyle hayran hayran baktığını görünce sinirleniyor. Bunu ona açıklamanın ge- vakti geldiğini düşünüyor ve ona bunu açıklıyor. Açıklayınca da hemen kız kardeşi oradan gelerek oradan şaşkınlıkla hemen bakıyor. O da ne kardeşim mi diyor ve hemen kralla konuştuğunu şey yapıyor ve kulak misafiri oluyor. Kulak misafiri olunca da e, öğreniyor ve e, kız kulak misafiri olduğu için geliyor hemen kralı e, kız kardeşi gittikten sonra aa bu benim kız kardeşim mi e, diyor ve kral da bunu ona açık kız kardeşini olan e, bayana açıklıyor. Açıklayınca hemen e, tabi o sefer e, kralın hizmetkarı tabi öyle şey olduğu için e, krala aşık olduğu için sürekli onu kadınlar e, kadınlarla konuşurken izliyor. İzlediği için de hemen bunu görüyor ve hemen çıkışta geliyor ve onu da her şeyi açıklıyor. Ve hikayemiz burada bitti. Görüşmek üzere. Üçüncü videomu bekleyin.